Evet sevgili Alico Travel sevdaları, <laughs> yine farklı bir ülkedeyiz. Yine protestoların ortasındayız. Her gittiğimiz yeri karıştırıyoruz. Şu an Lima'da bulunan San Martin Meydanı'ndayız abi. Buranın bu şekilde e, tansiyonu yüksek olmasının bir sebebi var. üç gün önce e, Peru'nun devlet başkanı içeri alındı arkadaşlar. Hapse girdi. Kongreyi feshettiği için yerine yeni kadın bir başkan seçildi. Fakat ne olacağı tam belli belirsiz. Burada da hem destekçileri hem karşıtları toplanmış durumda. Onun detaylarını çok fazla bilmiyorum. Yüzeysel olarak baktım. Ama durum bu şekilde. Ve burası ee, Şili gibi çok yüksek tansiyon yok abi burada. Böyle çok da bir ses yok yani. Bakmayın böyle insanların toplandığına falan. Şili'de yer yerinden oynuyordu. Bombalar, bombalar. Silahlar falan çekiliyordu yani. Burada yok yok yani şu an. Sanırım her parti gençlik kollarıyla buraya gelmiş ve kendi taraftarlarıyla beraber konuşmalar yapılıyor burada. Bu şekilde artık bunlara alıştık ya. Alıştık yani. Pek sarmıyor artık böyle şeyler. Bunlardan da <laughs> heyecan alamıyorum. Doyduk artık protestolara. Tabii burası e, en büyük meydanlarından biri değil arkadaşlar. Dolayısıyla çok bir ses olmaması normal olabilir. Şurada zaten polisler var bakın. Bu arada şu bina Grand Bolivar Oteli. Polisler falan orada bekliyor yani, on on beş tane polis. Şurada da bir on tane falan var. Şu karşıda İstiklal gibi bir cadde var abi. Ben daha önce gelmiştim para bozdurmak için falan ama girmemiştim. Şimdi hep beraber oraya doğru ilerleyelim bakalım. Ya bir uğultu var gerçekten şu an bulunduğum yerde. Bu e, bölgeye doğru gelen insanlar da herhalde ara sokaklardan falan ıslık öttürerekten geliyor. Konuşarak, bağıraraktan. Dolayısıyla çok fazla bir uğultu var. Tabii geçen araçlar da e, kornalarıyla eşlik ediyor bu protestolara. Zaten onun dışında da çok fazla korna kullanıyor abi taşıtlar burada. Şili gibi değil yani. Pek medeni değil burada insanlar. Abi Şili'de bir tane korna duyamazsınız. Bir tane yani, bir tane. Burada var ya, saniye başı yani.
Burası inceden bizim Taksim Meydanı'nı da anımsatıyor ya. Abi burada meydan bol. Çok meydan var. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı yukarı yirmi tane polis sıralanmış. Burası tam bir İstiklal Caddesi ya. Şeye de benziyor. Buenos Aires'te de buna benzer bir cadde vardı. Adını unuttum şimdi. San Telmo taraflarında o neydi? Böyle sağlı sollu galerilerin bulunduğu klasik ve cadde işte. Burada yine Bolivya'da görmüş olduğumuz bir kilise arkadaşlar. Oradaki kiliselere çok benziyor. Yine motifler buradaki kültürü yansıtıyor. Böyle ilerliyoruz. Burada yine tarihi bir bina ama içerisine böyle bir Adidas Nike gibi bir şey almış. Spor malzemeler satılıyor içeride. Evet abi, Plaza de Mayor'a giden caddeyi kapamışlar. Buradan geçiş yapamıyoruz. Nereden geçeceğim inanın bilmiyorum. Şuradan mı gitsek, arkadan mı? Neyse şöyle arkadan gidelim bakalım, belki şuradan dolaşıp girebiliriz. Yine az önce gösterdiğim gibi bir kilise daha burada. Şuradan da müezzine geliyor kilisenin, görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan ikindi ezanını okuyacak. Cemaat-i Müslümin burada bekliyor abi ikindi ezanını. Abi buradan da kapamışlar ya. O zaman ama içeride bir sürü insan var. Onlar nereden girmiş buraya? Ha, daha önce girmiş olabilirler. Ve şimdi çıkıyorlar. Herhalde bunun bir saati vardı abi. Belli bir saatten sonra kapamaya başladılar. İçeride kalanlar da yavaş yavaş çıkıyor artık. Sanırım ben giremeyeceğim. Ben değil, kimse giremiyor yani. Yasak herhalde ya. Ee, hola, bien. No?
Ah, no hay paso.
Plaza de Armas.
No hay paso.
Entro? No pasó. Mañana?
Mañana.
Mañana sí. <laughs> Şansımı sikeyim ya. Bugün girmek yasakmış. Plaza de Armas ama var ya mükemmel gözüküyor ya. Şöyle üstten göstereyim. Tabii yarın ben buraya gelirim ya. İnat ettim. Kaç gündür <laughs> gelemiyorum. Yarın geldi. Ne sikime kapadılarsa buraya ya. Neyse abi, buradaki İstiklal Caddesi'nde <laughs> yürüyüşümüze devam edeceğiz anlaşılan. Bu arada güzel yalnız ya.
Kilise gördüm abi. Bedavaymış. Hola, buenas tardes. Okay, gracias. Abi bedava kilise bulduk. Girelim bari. Bir şey yok çünkü gösterilecek. Abi İspanyollar yapmış cidden ya. Bunları Perulular bıraksalarmış zaten yapamazlarmış da. Tabi İspanyollardan önce buradaki halk Hristiyan değildi abi. Dolayısıyla böyle bir şey yapmasına gerek yok da. Arkadan arkadan imamı da rahatsız etmeden pek. Şöyle oturalım bakalım. Ne anlatıyormuş. Yani bitti mi yoksa? Ama bitmiş ya. <laughs> Abi bitti herhalde ya. Geldik ama. Şöyle tabi buraya artık Noel gelmek üzere. Biliyorsunuz yirmi dört Aralık'ı yirmi beş Aralık'a bağlayan gecede Hazreti İsa doğduğu için buna da Noel deniliyor. Son bir hafta, yani Aralık ayının son bir haftası Noel olarak kutlanıyor tüm dünyada. Burada da görmüş olduğunuz gibi çam ağacı süslenmiş. Bu arada çam ağacı süslemek Sümerlerden kalma bir olay arkadaşlar. Hristiyanlıkla alakası yok. Ama şurada şöyle bir şey var ama bu ayak koymak için mi yoksa şöyle dayının durduğu gibi mi duruyorsunuz bilmiyorum. Bazı insanlar ayakta, bazı insanlar oturuyor. Sebebini bilmiyorum. Ayağa mı kalkmam gerekiyor artık. Çok görkemli ya. Hazreti İsa ve diğer peygamberlerin hayatlarını incelediğimiz zaman çoğu zaten <laughs> fakir doğmuş ve fakir ölmüşler. Bir sürü eziyet çekmişler ama şu an kilise ve sinagog ve diğer bizim mensup olduğumuz dindeki, Müslümanlıktaki camilerde çok gösterişli. Bunu anlamış değilim. Hele kiliseler aşırı gösterişli, camiler yine o kadar değil de. Şuna bakın ya.
Bu kadar şeye ne gerek var anlamıyorum. Neyin üstünlüğü yani. Arkadaşlar bu caddelerde e, burası başkent olduğu için devlet binaları var çoklukla. Mesela şu Merkez Bankası'ymış. Böyle bayağı da görkemli ama çok da büyük değil yani. Şu kadar sadece Merkez Bankası yani. Şöyle şöyle ama bayağı güzel yapılmış yani. Şuradaki bakanlık ise Dışişleri Bakanlığı. Böyle devlet binalarının olduğu bir cadde ama çok enteresan ya. Türkiye'de <laughs> Ankara'da Merkez Bankası'nın önü ve herhangi bir bakanlığın önü bu kadar kalabalık olamaz herhalde ya. Burada normal insanlar geçiyor yani önünden bu bakanlıkların. Herhangi bir koruma yok, bir şey yok. Tabii içeride vardır bir iki tane koruma da. Öyle aman aman bir şey yok yani. Güzel yapılmış ha. Buralar tabii bir restorasyondan geçmiş, çok belli. Geniş caddeler. Binalar yapılı, düzenli. Abi şuna bakar mısınız ya? Şu balkona bakar mısınız? Mükemmel yani. Yapmış abi adamlar. Arkadaşlar şu karşıdaki dağın eteklerindeki renkli evleri görebiliyor musunuz <laughs> bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor ya. Büyük ihtimalle favela orası. Sıkıntılı bir bölge gibi duruyor. Buradan böyle karşıya doğru devam eden bir bölge var. İsmini bilmiyorum. Ama tehlikeli gibi bir his var içerisinde, içerimde. <laughs> Gitsem mi acaba bilemiyorum. Şurada keleşli abilerimiz duruyor. Bunlar asker galiba. Sanırım şuradan giriş çıkış var. Ama nereye var bilmiyorum. Abi maskeli falan polisler ya abi. Numaram başlıyor acaba?
Salida, salida, salida. Solo salida, solo salida. Solo salida.
Ee, sadece çıkışmış abi burası. Ulan çıktık ama hiç de iyi etmedik. Bir daha giriş yok çünkü. <laughs> Solo salida diyor. Bir daha giremeyeceğim amına koyayım. Şu an nereye çıktım ya? Vallahi çıktım ama çok kötü bir bok yedim ha. Çünkü var ya, sıkıntılı bir yere çıktım abi. Neden sıkıntılı bir yer? Çünkü cadde kapalı durumda. Ulan millet girmeye çalışırken ben çıktım ya. Millet buraya doğru geliyor yani. Yolları falan kapatmışlar baba. Burada var ya kesin bir numara var ha. Kesin bir numara var. Taşları maçları böyle yerlerinden çıkarıp kırmışlar şuradaki taşları falan. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle hatta göstereyim. Şurada bir ee, başkanlık daha, bakanlık daha. Abi bunlar bugün mü oldu? Bu ee, patlamalar, çatlamalar. Yoksa daha önce mi oldu bilemiyorum ya. Burada bir şeyin kalıntıları var yani. Burada büyük olaylar olmuş abi. Bu akşam burası var ya. Fenalık abi, ben sana söyleyeyim. Abi her yer kapanıyor ya. Her yer kapanıyor şu an. Yani bu caddeye çıkan bütün sokaklar <laughs> kapanıyor abi. Ben sik gibi kaldım burada. İnsanlar var da yani biliyordur abi insanlar ne olacağını falan hani. Ben hiç bilmiyorum şu an başıma ne gelebileceğini. Şu karşısı bayağı hareketli gibi gözüküyor ya. Abi zaten bunların falan hali ne şöyle, şuraya bakar mısınız ya? Buraları böyle kapatmışlar ama ağzına sıçmışlar yani. Şu karşıda da var böyle bariyerler. Onları da kapamışlar.
Abi böyle gazeteciler mazeteciler de var ya. Çekim mekim yapıyorlar. Ama nereye doğru gitmem gerekiyor inanın bilmiyorum ya. Burası var ya eşek gibi kalabalık şu taraf. Bakın burada çekim yapan bir gazeteciyi göstereyim size hemen. Şu arkadaş yeşilli önde çekim yapıyor ama. Abi polisler hazırlanıyor yani ama şeyi ben göremiyorum yani. <laughs> Ya ne derler? Terörist mi derler artık ona? Ee, <laughs> provokatör mü derler? Yani o sıkıntılı tipleri şu an göremiyorum. Belki de çok normal bir şekilde benim gibi dolaşıyorlar. Bir, bir şey bekliyorlar. Bir kıvılcım bekliyor da olabilirler yani. Sonuçta bu işler nasıl başlıyor bilmiyorum ama polis istihbaratı almış ama abi birazdan bir şeyler kıyamet kopacak yani. Bu çok belli. Bu çok belli. Yani şu an eğer bir şey başlarsa ben ne yapacağım? Hiç bilmiyorum inanın yani. Herhangi bir planım yok yani. Herhangi en ufak bir planım yok. Nereye kaçarım, ne yaparım hiç bilmiyorum. Zaten kaçacak bir yer de yok abi. Bütün her yer kapalı yani. Dükkanlar, mükkanlar. Nereye kaçacağım? Baksana şu kapanmak üzere zaten şurası. Buralar buralar almazlar zaten. Kepekler yarı yarıya inmiş. Çoğu kapanmış. Şuraların ağzına sıçmışlar abi. Halkla polis arasında küçük gerginlikler oluyor, birbirine <laughs> laf atıyorlar şu an giderken. Evet abi burada da sıcak temas halinde vatandaşla polis. Bakın. Tartışma halindeler. Birbirlerini çekiyorlar şu an kameraya.
Evet abi, polis şu an sıcak temas haline geçmeye başlıyor. Yavaş yavaş uyarılar gel geliyor. Ee, elinde megafon var şuradaki polisin. Uyarıyor. Sanırım bir an önce burayı boşaltın diye ikazlar başlıyor arkadaşlar. Ben ee, yavaş yavaş ilerlesem iyi olacak. Kurunun yanında yaşta gitmesi sonuçta benim ülkem değil. Burada patlamayalım abi. Bakın böyle taşları maşları yani. Kocaman taş abi bunlar böyle ya. Yerinden sökmüş. Abi polis gerçekten uyarıyor. Şaka değil yani. Ve ben bir an önce burayı boşaltmak istiyorum. Yarrağı yemeyelim amına koyayım burada pis pis yine. Abi vatandaş da çok şey yani, normal ha. Böyle ben öyle terörist merörist bir şey göremedim. Normal ev hanımı bilmem ne işinden çıkmış buraya protestoya gelmiş insanlar yani. Bayağı savunuyorlar. Neyi savunuyorlarsa bilmiyorum artık ama. Ya içeri giren devlet başkanını savunuyorlar. Başka neyi savunacaklar? İçeri girmesi e, iyi bir şey olsaydı dışarı çıkmazdı herhalde bunlar. Olay bir de sadece bu caddede ha. Bu caddeye devam ettiği zaman şeye çıkıyor. Plaza de Armas'a çıkıyor. O yüzden kapalıyız zaten. Ama geri kalan şu ilerideki İstiklal gibi bir cadde var demiştim ya. Orada herhangi bir problem yok. O mağazaların olduğu yerde falan ama az önce çıktığım yer var ya, fena yani, sıcak bir çatışma yok ama başlayacak belli yani, çok belli. Ki daha önce de olmuş. Büyük ihtimalle dün akşam ve e, yanılmıyorsam dört gece önce, dört gün önce e, devlet başkanı hapise atıldı. O akşamdan itibaren sürekli protestolar devam ediyor. Şurada protestocuları görüyoruz. Anasını sikim, protestocular gelmeye başladı ya. Abi asıl protestocuları gördüm şu an. Abi ben cidden korkmaya başladım şu an, ortasında kaldım çünkü.
Şuradan ben çıkmak istiyorum abi. Burası var ya, hiç iyi değil. Şurada toplanmış abi. Burada öyle aile aile ortamı yok. Şu arkamdaki bölgede. Burada var ya provokasyonlar falan da başlarsa, yani yağmalama falan da başlar abi. O yüzden ben de zaten sırıtıyorum. Ee, kamera elimde. Göte gelmeyeyim yani. Çok fena tırstım az önceki bölgede ya.
Todo eso es culpa de Maduro. Todo es culpa de Maduro, de Chávez.
<laughs> Okay, gracias. Herkes Maduro gibi, herkes Chavez gibi bir şey söyledi sanırım. Ee, bilmiyorum, şarjım da bitmek üzere abi. Başladılar abi. Başladılar. <laughs> Sikiyor. Ulan var ya biraz daha geç kalsaydım var ya orada göte geliyordum ha. Nasıl siktir olup gideyim bir an önce. Ama bakın az önce biri burada kaza yaptı. Şu pis portakalları görüyorsunuz. Abi yeşil yanıyor ve arabalar durmuyor yani. Böyle de bir geri, gerilik var yani ya. Kadın resmen düştü ya portakallardan kayarak. Aa, bu arada ben yolu mola şaşırdım iyice ya. Plaza San Martin şu ileride kaldı. Herkes de yani dükkanları mükkanları kapamış durumda abi. Şöyle aradan hemen bakıyorlar. Ne var ne yok. Plaza San Martin'i eğer bulabilirsem oradan hostele doğru giderim. Dümdüz yürüdüğüm zaman çıkıyorum direkt ama şurası San Martin'e benziyor. Abi şuraya bakın ya. Yolun ağzına sıçmışlar yani. Şunlara bakın. Şöyle burada ne bank kalmış, ne yerde taş kalmış, çöpler möpler her şey var ya etrafa saçılmış ya. Evet, Plaza San Martin'i gördüm abi. Ama keşke görmeseydim, keşke oradan gitmeseydim ya. Çünkü Plaza'da, adı üstünde plaza yani, orası da bir meydan. Ve orası da gayet kalabalıktı zaten. İki saat önce geçmiştik ya. Şu an oraya doğru ilerliyorum. Onun solundan hemen dümdüz gittiğim zaman artık hostele doğru ilerliyor olacağım ama kritik bir bölge abi. Bağırışlar var çünkü.
Seguro no se llamó la presidenta, ¿lo dicho?
Abi kameranın şarjı bitti, şu an telefondan devam ediyorum. Görüntü nedir hiç bilmiyorum. Abi şu an ne tarafındayım inanın bilmiyorum ya. Şurası San Martin de. San Martin ters tarafında kaldım şu an ya. Şeye geçmem lazım. Grand Bolivar'a. Grand Bolivar Otel'in oraya. Abi şurada ateş yakılıyor. Bilmiyorum görüyor musunuz ama duman içinde yani şu an burası. Ateş. Ateşler yakılmış, yollar kapatılmış. Isınıyor yani abi. İnsanlar şu an ısınıyor yavaş yavaş. Ben size söyleyeyim, ısınmalarda yani şu an insanlar. Evet abi tamam, ben yolumu buldum artık. Şuradan hemen sola. Bir hostel aslında burada kalmak istiyorum. Çekim yapmak için ama abi şey yok yani, ben tekim yani, anlatabiliyor muyum? Burada bir gruba mensup değilim. Gruba mensup olmamak e, iyi bir şey değil. Çünkü tek başına kaldığınız zaman bu e, gösteriler bir yerden sonra provokasyona çevrilecek. Ve tek başına kaldığınız zaman da sırıtacaksınız burada. Yani üstünüze çullanmalar olabilir o zaman. Gruplar sizi tek başına gördüğünde. Tabii gelenler falan var ama gelenlerin çoğu Perulu abi. Bunlar ne yapacağını falan bilir yani. Dediğim gibi abi ben burada çok çakıyorum. Turist olduğum çok belli yani. Dolayısıyla sıkıntı yaşamam çok bariz. Perulu olsam belki ilerlerdim ama gerek yok şu an. Abi anlayamadığım şey şu. Yani terörist kılıklı tipler de var. Normal ev hanımı gibiyiz. Kadınlar falan da var yani. Bilemedim. Ee, bizdeki gezi olaylarındaki paterne benziyor birazcık. Ee, toplum yapısı, organizasyonlara, bu protestolara katılan insanların yapısı. Bilemiyorum. Millet işinden çıkmış protesto yapmaya gidiyor gibi bir izlenim var. Bakın şöyle çoluk çocuk herkes meydana doğru ilerliyor. Yani ben anlayamadım abi, ben çok tehlikeli tipler gördüm gerçekten ya. O yerdeki taşları maçları da gördünüz. Yani çok tehlikeli yani. Bilemiyorum amaç ne. Çözemedim. Bayağı insanlar meydana doğru gidiyor akın akın ya. Biliyorlar mı? Bilmiyor, bilmeden mi gidiyorlar? Artık herhangi bir fikrim yok yani.
Yok abi ateş yakmışlar ya, durulacak gibi değil yani. Gidilecek gibi değil.